Mama mı yiyeceksiniz? Kahvaltı mı yapacaksınız? Ay.
Anne mama.
Tamam, kendin ye.
Mama.
O olmaz.
Ama.
Güzel mi Metehan?
Evet.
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 Evet. Ne güzel kahvaltı yapıyorsunuz siz. Yumurtalarınızı bitireceksiniz değil mi? Aferin sana kızım. Metehan hadi oğlum yumurtanı ye. Tamam. O ama o Aslıhan'ın suyu. O Aslıhan'ın suyu. Senin suyun bu. Bu senin suyun. Oh. Evet. Pisi pisi gelmiş mi? Gelmemiş mi? Neden?
No. No.
<laughs> Oh. Elini sileceksin. Buna sil. Sil bakalım. Aferin. Buraya koyalım.
Anne.
Efendim. Metehan yine yumurta istiyor musun? İstemiyor musun? Tamam.
Mama.
Sen de bitir yumurtalarını. Oh. Hepsini atma ağzına ama boğulursun. Bir bir yiyeceksin değil mi? Bir bir.
Abi nereye gitti?
Oku.
Oka.
Oku.
Okul.
Bir. Bak bir. Bak bir.
Bitirdin mi kızım? Aferin sana. Tamam, konuşma, boğulmayasın. Hayır. Metehan, tabağını yer misin oğlum? Ama tabağın bitmedi, bak onlar sana küserler. Hepsini bitir hadi. Aferin sana.
Bebeğim.
Uçak geliyor yap.
Uçak. Ay.
Hmm.
Hocam. Ben çok.
Çay sıcak. Çay veremem. Suyunu içmen lazım.
Çok.
Suyunu iç. Kendine de yedir. Uçak geliyor yap. Metehan, sen de uçak geliyor yap.
Peteci bak. Peteci.
Hadi uçak geliyor yap bakayım. Metehan, uçak yap.
Ana. Bek.
Ham. Aslan, sen de kendine yedir. Uçak geliyor yap.
Uçak.
<laughs> Ne kadar güzel yiyorsunuz siz. Evet. Aslıhan'la Metehan kahvaltısını yediler.
Oy. Ya ya. Yap.
Tıp.
Baba.
Ama öyle yapmıyoruz değil mi Metehan? Bitti mi?
Çocuğum.
Bak bak. Ama peyniri de yemen lazım oğlum. Ama peyniri de ye.
Bak be.
Bak Aslıhan peynir yiyecek. Gel. Gidiyor musun? Nereye gidiyorsun? Hatta? Ne? Hatta nereye gidiyorsun?
Ah,
Gel, ellerini yıkayacağız gel. Ellerini yıkadın mı sen? Amin yap Aslıhan.
Anne, baba, koç, çok baba.
Ellerini. Çok baba. Yağlı yağlı eller de yüzüne sürdün mü?
Bak. Acı, acı, acı.
Attım.
Bak, baba.
Tamam. Evet, kahvaltımız bitti. Bir sonraki videoda görüşürüz.
It's okay.
Bay bay yap kızım.
Bye bye.
Ama elinle de göster.
Bye bye.
Sen de bay bay yap.
Bye bye.